Ermeni ve Fransız askerleri Uzunoluk Hamamı önünde sarhoş halde geçerken hamamdan çıkan Müslüman kadınlarına dil uzatıp "Artık burası Türklerin değildir, Fransız memleketinde peçeyle gezilmez" diyerek çarşaflarını açmaya çalışırlar. Yardıma koşan Çakmakçı Said şehit olur. Osman Efendi ise yaralanır. Olayları gören Sütçü İmam tabancasını alıp fırlayarak İstiklal Savaşı'nın müjdecisi olan ilk kurşunu sıkar. İstiklalimizin yüz aklarını rahmetle anıyoruz. Maraş bize mezar olmadan düşmana gülzar olamaz.